Mercan. Mercan. Tipe bak, tilkiye benziyor Mercan. <laughs> Vallahi tilkiye benziyor kız. Bu ne biçim bir uyuş böyle? Bak bak. Bakın size tilki. Bakın. Bu böyle. Bu böyle yatıyor işte. Ya tilki gibi bu. Bak tilki rengi var bunda. Ayaklara bak, ayaklara, patişlere bak sen. O patişler ne öyle kapkara? He? Mercan. Mercan uyuyor mu sen? He? Annem uyuyor mu sen? Kızım. Kızım uyuyor mu? Ha? Koltuk keyfi mi? Ne yapıyorsun? Televizyon mu seyrediyorsun Mercan? Ha? Televizyon mu seyrediyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ha? Kız, güzel kız. Mercan, Mercan. Annem ne yapıyorsun öyle? Ha? Koltuk mu yırtıyorsun? Ne yapıyorsun öyle sen Mercan? Mercan nereye? Nereye kız? <laughs> Ne oldu annem? Otur otur. Ay seveyim mi? Ne diyorsun? Ha? Ama arkanı dönme, olmuyor öyle. Annem arka gel, tamam tamam, severiz severiz tamam. Tamam severiz kızım. Otur sen otur. <laughs> Ya şaşırdın he. Şaşırdık ya biz. Mercan öyle olmuyor ki. Sırtın görünüyor. Mercan hadi gel yüzün görünsün. Hadi bak bu güzel yüzün görünsün Mercan. Kızım, kızım, kızım. Tipe bak kızım. Ne yapıyorsun kızım? Mercoş. Mercoş, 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 Mercoş. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun öyle kız? Bir otur kız, bir otur kız, bir otur da bir çekeyim, çekeyim. Annem otur. Ay anam. <laughs> Surata bak. Surata bak, surata. Ay kedileri çok seviyorum ben. Kedileri çok seviyorum ben. Hoppiş. Hoppiş hoppiş. Kız sen niye tilki gibi duruyorsun kız? Ha? <laughs> Sen niye? Ya bunlar da var ya bir sevilmeye gelmiyor he. Kız bir yalışma yalışma kız. Bak ya. Kız bir otursana. Ay bir otursana. Kilim desenlim benim. Otur annem otur. Otur otur otur. Yüze bak yüze. Bu ne yüz? Çirkin. Çirkin mi oldun? Ha? Çirkin kız mı oldun sen? <laughs> Annem bak çirkin kız olduk biz. Ayşe abla çirkin kız olduk biz. <laughs> Ay, çok tatlı ya. Çok güzel. Ablamın kedisi. <laughs> Ablamın kedisi bu. Çok güzel. Tatlı kız. Otur otur bir kız otur. Hah.
Niye oturmuyorsun kız? Niye şımarıyorsun? Ha? Niye şımarıyorsun? Sen neden şımarıyorsun mesela? Neden olabilir? Ha? Şuna bak. Bunlar ne, bunlar ne? <laughs> O ne? Ha? <laughs> Sırada bak. Nereye gidiyor kız? Otur. <laughs> Hoppa. Hadi bir dön bu tarafa da dön. Mercan. Mercan hadi gel dön. Mercan dön. Mercan dön. Hadi bak kapatacağım videoyu. Hadi dön, hadi dön. Bu tarafa dön kapatayım. Hadi annem. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Aferin Mercoş. Heh, dur yüzünle kapatalım annem dur. Böyle yüzün bak yüzünle kapatalım hadi. <laughs> Ay sev beni sev beni diyor. Hadi Mercoş görüşürüz Mercoş. Hadi görüşürüz Ayşe abla. <laughs>